Evet, devam. iPhone on iki kullananlar için veya on üç kullananlar için yani en büyük yenilik, yenilik diyebileceğimiz kısım bu üst taraf zaten. Dynamic Island dedi. Yalnız ada. Hani burada kamera girişi ve e, Face I D sensörü vardı ya, burada yalnız kalıyordu. Oraya bir atıfta bulunmuşlar. Kimse pek değinmemiş üzerine ama Dinamik Ada ismi oradan geliyor. Ya yalnız ada. Türkçe'ye yalnız ada olarak çevirmişler. Hem işlevsel ama yalnız kalmış. Oradaki bir adacıktı. Artık onu daha işlevsel bir adaya çevirdiler. İşte burası dokunmatik oldu. Sağa sola bütün programlar şu anda sadece Apple'ın uygulamaları destekliyor ama birçok uygulama zaten güncelleme yapıp getirecektir. Bu ada artık dokunabildiğiniz dinamik bir ada. Yalnız ada değil. O atıfı da geri almış oldular. Ben kendi cihazımdaki iCloud bilgilerini yüklemiştim. Apple'ın kendi internette hızlı, bayağı hızlı. Onun için buradan indirmeyi teklif etti. Hani Wi-Fi üzerinden mi e, yüklememi istersin, daha kısa sürüyor demişti. Ben de Wi-Fi üzerinden indirmesini istedim. Şu anda Wi-Fi'den geri güncellenmesini bekliyorum. iki yüz elli altı gigabayt aldım zaten. Yani beş yüz on ikide düşündüm ama iki yüz on altı yeterli diye düşündüm. Size biraz Apple Store'u göstereyim. Bayağı yüksek bir tavanı var. Yani Avrupa'daki en büyük Apple Store Bağdat Caddesi'nde olduğunu düşünürseniz ondan küçük. Şöyle ürünler var. Arka tarafta Genius masasındayım. Hani burada aktarım yapmak için bekliyorum. Biraz da benim telefonum yüklüydü. Vakit alıyor ama bakalım ne olacak. Tax Free için bir tane yeni bilgi öğrendim. Herkesin sorduğu ve kimsenin çok da fazla detayını bilmediği Tax Free kısmında bir şey öğrendim. Online'dan sipariş verildiği zaman e, Tax Free formunu buradan almıyorsunuz arkadaşlar. Normalde e, burada yani kredi kartı ve cash ödeme yaparsanız zaten başta tax free formu almak istediğinizi söylediğiniz zaman size bir tane form veriyorlar. O formun üzerinde de ne kadar geri iade alacağınızı da yazıyormuş artık. Çantanın içine koyduğum için şimdi bakamayacağım. E dedim online'dan alırsak hani e, nasıl olacak? Çünkü onun için herhangi bir bilgi yoktu. Onda da şunu söylediler. Hemen kamerayı da çevireyim. Onda da şunu söyledi arkadaşlar. E, aldığınız cihazın faturasını normal gene gümrük memurlarına gidip e, şeyde havalanında gümrük memurlarına kaşelettiriyor musunuz? Hani gene yurt dışına çıkı, çık, çıkarttığınızı ispatlamış oluyorsunuz bu şekilde. Ve e, o kaşelettiğiniz faturayı Apple'a gönderiyorsunuz. Apple size tekrardan tax free formu kesiyor. Yani ama bunu tekrardan kaşelenmediği için Global Blue nasıl alıyor, nasıl ödüyor orasını onlar da bilmiyor. Normalde faturayla birlikte Havaalanında çıkışta kaşeleyip de hani çıkıyorsunuz ya. O kaşeleme kısmı biraz muallakta. Belki Apple hani siz zaten yurt dışına bu cihazları çıkarttığınızı bildiği için kaşeleme olayını kendi yap-, yapıyordur. Direkt Global Blue üzerinden ödemeyi yaptırıyordur. Orası meçhul. Bir de Rusya'ya ambargo varmış. Rusya'ya Global Blue formu veremiyormuşlar. Yani Ruslar geldi burada bir iki e, tekstil formu almak istediler ama onlara e, formu vermediler. E, siz bize gaz vermezseniz biz de size e, vergi iadesi vermeyiz modundalar. Yani çok haklı sayılmaz ama sonuçta ikisininki de kendi e, komikliği. Biri vanalarda yağ kaçağı var deyip gaz vermezsen öbürü de Apple vergi iadesini vermem diyor. Çok da yadırganmayacak bir şey. Cihazlarımızı aldık. Akşam beş elli gibi döneceğiz. Yani akşam on gibi e, dönüşümüz olacak inşallah. Hani döndükten sonra zaten diğer cihazın, eşimin cihazının kutu açılışını yapacağız. İşte sağlamlık testini muhtemelen yarın gündüz yapacağız ki geniş geniş biraz detaylı güzel çekimler olsun. Gündüz çekimi olsun. Gece çekimi olmasın diye. Bakalım kısmet. Yarın geldiğimiz zaman e, onları halledeceğiz. Şöyle bir şey oluyor. Şimdi insanlar çok fazla gezdiği için burada hani kamerayı tuttuğunuz zaman onları çektiğimizi falan düşünebiliyorlar. Onun için çok fazla onları çekemiyoruz haliyle ortaya. Onun için daha çok kendimi çekiyorum. Herhangi bir soracağınız sorular varsa Ali Tansu hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim Ali'cim. Daha iyisi senin olsun derim. O daha iyisi iPhone on dört Pro Max'tır herhalde. Çünkü bizimki Max değil, Pro. İnşallah sizin de olur. Yani burada herkes, Türk çalışanlar da bayağı var. Çoğu insan Türkiye'deki fiyatları duymuş. Yani herkesin büyük bir şaşkınlığı var. Diyor ki hani siz orada nasıl bu fiyatlara bu telefonları alıyorsunuz? Burada bile çok hani pahalı diyebileceğimiz insanların alabileceği fiyatın çok üstünde. Siz nasıl o fiyatları verip de satın alacaksınız? Çok merak ediyoruz falan diyorlar. E biz de merak ediyoruz. İşte onun için biz de geldik buradan alıyoruz dedik. Bakalım. İnşallah biz de bu burada alışveriş yapan insanlar gibi gün gelir de yani bin beş yüz T L, iki bin T L'ye iPhone on iki neyse o zamanki işte iPhone yirmi iki mi olur, on sekiz mi olur artık? iPhone on sekizi gelip alma kısmetine erişiriz. İnsanlar gelir bizim Bağdat Caddesi'ndeki Apple Store'dan alır ama çok da yakın zamanda olası görünmüyor malum. Genel bir şey var. Ya Apple'ın şöyle bir güzelliği de var, kötülüğü de var. Mesela siz burada, ben gece online'dan rezervasyon bilerek almadım. Hani çünkü cihazı bazen aynı gün vermeyebiliyorlar. Aynı gün sadece kapı satışı yapıyorlar. Cumartesi günü pick-up yaptırıyorlar. Biz de bugün döneceğimiz için kapıdan alma e, durumuna yöneldim. Onun da şöyle bir sıkıntısı var. İşte Zürih'teki mesela Apple Store Macaristan'da mı? Bir yer daha Makedonya'da mı? Başka bir yerde ya da pardon Brüksel'deki Apple Store'da varmış. Gece online'dan rezervasyon alıyorsunuz. İşte şu cihazı alacağım, işte şu hafıza diye rezervasyon yaptırıp geliyorsunuz. Cihazınız hazır oluyor. Ama bu sefer de Eğer o on dakika içinde, beş dakika içinde rezervasyon yaptıramazsanız alma şansınız kalmıyor. Yani bitiyor, geliyorsunuz cihaz yok diyorlar. E şimdi burada en azından şöyle bir şey oldu. Ben gece beş buçuk altı gibi geldim. E geldikten sonra burada telefonun alacağım modellerini söyleyerek rezervasyonu yaptırdım. İşte on kırk beşte gelip alabilirsiniz dendi. En azından hani cihaz alacağımızın garantisi oldu. E, yaptırmadan gelenler çok fazla vardı. Kapıda belki yüz kişilik, yüz elli kişilik bir sıra var. Biz onlara takılmadık tabii. V I P gibi önden geçtik hemen rezervasyonumuz var diye bekletmediler. Yani aklınızda olsun, eğer e, cihaz alacaksanız başka Apple Store'lardan, burada da olmayabilir. İlk gün için söylüyorum bunu. Kapıdan erken işte beşte, altıda, yedide neyse gelip bir rezervasyon yaptırın. Cihazınız hazır olsun. Bir de hangi saatte geleceğinizi biliyorsunuz. Hani on bir buçukta gelin diyor. Geliyorsunuz on bir buçukta alıp gidiyorsunuz. Bekleme yok. Hani şey yok. İşin kötü tarafı, onu anlatıyordum. Rezervasyonsuz gelirseniz çok şey, e, sıkıntı. Niye sıkıntı? Ay, çok insan yerine koymuyorlar. Çünkü böyle hani alıp satanlar muhabbeti oluyor. Adam üç tane beş tane alıp satayım muhabbetine döndürüyor. Onun için biraz e, hor davranıyorlar. Şimdi Irak'la Almanya arasındaki ne fark var? Birincisi Irak'taki cihazların yüzde doksanı Amerika'dan, yani dolar birimi üzerinden gelen ülkelerden geliyor ve o cihazların e, Türkiye'de pasaport kaydı yaptırsanız dahi garantisi olmuyor. Bunu hani videoların altındaki yorumlara da yazdım ama garantisi olmadığı için Avrupa cihazları almak makul. Avrupa cihazları almak makul ama Avrupa cihazlarında da tabii euro farkı vardı. Artık dolar euro eşitlendiği için o fark ortadan kalktı. Irak'ta vergi yok. Tamam, vergisiz alabiliyorsunuz ama vergisiz aldığınız zaman da oha yedi saat dedi yaklaşık. altı saate düştü. Normalde benim yediklerim kırk beş dakika falan diyordu da yedi saat hesaplandıktan sonra beş saate düştü. Muhtemelen bir, bir saat sürecektir burada. Irak'taki fiyat avantajı dışında hiçbir avantajı yok. Bu sene bir de Amerika cihazları eSIM destekli geleceği için bu sene fiziki sim kart yuvası olmayacak. Fiziki sim kart yuvası olmadığı zaman da e, haliyle aldığınız cihazların eSIM desteği Türkiye'de geçerli mi belli değil.
Ja, ich kann jetzt auch nicht äh, ans Telefon von der Arbeit.
Geçerli olmaya da bilir. Eğer geçerli değilse e, haliyle aldığınız cihazı sadece iPod olarak kullanacaksınız. Başka işe yaramayacak. Onun için biraz daha düşünün. Yani Irak'tan alacağınız cihazlar için en azından bir ortalıkta ne olduğu bilgileri netleşsin. Ondan sonra gidin ki hani gidip alıp gelip ya bu telefonu sim kart yuvası yok, eSIM de desteklemiyor ya bunu kime satacağız, ne yapacağız moduna geçmeyin. Ah, beş beş saatten on beş dakikaya düştü. Helal olsun. Dynamic Island. iki ay sonra alacağım. iki ay sonra netleşmiş olur hadi. Yani sıkıntı yaşamazsın iki ay sonraya.
Könnte schlimmer sein.
Bakın şu anda on beş dakikaya indi.
Dynamic Island animasyonda yapmışlar. Yani oraya tıklayınca ufak ufak şeyler yapıyor. Ama ilk günlerde hani bunun bir dalgası geçecektir kesin. Bu ilk notch çıktığı zaman hani üst taraftan dalga geçiliyordu. İşte çentikti, şöyleydi, böyleydi. E bunun da bir bayağı bir dalgası geçilir. Ama ben çok kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü normal kullanıcı için söylüyorum özellikle. MacBook'ların touch barları çok efektif kullanılıyordu. Hani yazılımcılar biraz da profesyoneller sevmiyordu ama normal kullanıcılar iyi kullanıyordu.
یه کم ورزش می‌کنم، زیاد صدمه دیدم این
Şimdi bu da normal kullanıcı iPhone'da daha yüksek oranda kullandığı için herkes daha çok kullanır, sever de tahminim.
آره، رفته بودیم اسپانیا و پرتغال.
Ben seveceğini düşünüyorum. Ben kendim hoşuma gitti. Yani ekranını şöyle düşün. O üstündeki bir bar normalde boş, kullanılmayan bir bardı. Artık orayı kullanıyorsunuz yani.
من دعوت کرده بودم برای فیلم برداری، رفته بودم.
Telefonun ekranı kullanılan alan daha büyümüş oldu.
فیلم برداری؟
آره، من booking داشتم دیروز پرتغال بودم، لیسابون
Abi bende on üç Pro var. iki yüz elli altı gigabaytlık. Onu satıp Gürcistan'dan alabilir miyim? Elimdeki şu an otuz bin eder. Yani hani satabilir misin? Tabii satarsın.
کشتی بودیم.
Satmada sıkıntı yok. Hani pasaport kayıtlı mı?
نه نه، قایق بودیم،
Ee, senin on üç Pro'nun Türkiye cihazı mı bilmiyorum hani nedir. Ama Gürcistan'a ne zaman gelir?
Rainbow.
Ne zaman Gürcistan'dan alırsın?
آیدا رو می‌شناسی؟
Bir de e, malum şu an pasaport kayıt olayları hani uzatmalar iptal olduğu için e, gider de kendi pasaportuna kaydet, kayıt yaparsan sorun olmaz.
آیدا استلا بودیم و کادیس بودیم یه روز تو اسپانیا، بعدش رفتیم مالاگا و
هیچ دیگه، کلا همه جا
Ama otuz bine o cihaz satılıyorsa ben olsam hani kırk bin kırk beş bini verip Türkiye cihazı almayı tercih ederim Mustafa.
و شروع کردیم تو مایورکا. مایورکا سوار شدیم،
Yani tutup da yurt dışından, gerçi aynı para üstüne para koymadan alacaksın.
مسیر هواپیما پرواز کردیم به مایورکا، مایورکا سوار شدم روی کشتی بسکتبال بازی کردیم،
O da ayrı bir konu ama yani o biraz herkesin o şansı yok. Gürcistan yakın değil. Yani eminim Gürcistan'da da fiyatları Türkiye'deki fiyatları duyduktan sonra çok da ucuza vermeyeceklerdir.
یعنی انقدر باحال بود. آره خلاصه خوب بود.
Öyle kolay kolay da hani Gürcistan'dakiler de emin olun birçok şeyi artık sizden bizden iyi biliyorlar.
و تو فیلم برداری چی بودی؟ فیلم برداری برای آیدا. آیدا برای خود آیدا بود.
Oraya niye geldiğinizi, kaç paraya neyi alacağınızı tahmin edip ona göre fiyatlandırma yapıyorlar.
برای خود آیدا چند تا کلیپ درست کردم و برای یه یوتیوبر اسمش لوکا، پسر پنج میلیون خواننده داره تو یوتیوب و چهار میلیون تو اینستاگرام.
yedi dakikaya düştü bu arada. Geçici e-mail kapandı. E tabii. Geçici e-mail de kapandı. E, sonuçta iPhone'larda herhangi e-mail ile alakalı yapılabilen bir işlem de yok.
خلاص براشون پودکاست درست کردم، پودکاستشون
eSIM'i nasıl kaydediyoruz bayiden mi? eSIM'i Turkcell üzerinden, yani operatör üzerinden kaydediyorsunuz.
کندن.
Operatöre e-mail numaranızı, SIM numaranızı söylüyorsunuz.
خلاصه من این پوش گفت یخ
Onlar sizin e, eSIM'deki verdiğiniz e-mail üzerinden kaydını yapıyor.
وسط
Yani sizin telefon numaranızı o eSIM'deki I M E'ye tanımlıyorlar.
okay.
Yani sizin yapacağınız bir şey yok. Direkt normal fiziki eSIM kartı iptal ediyorsunuz. Gidiyorsunuz telefon numaranızın I M E I'sini bayiye söylüyorsunuz, onlar yapıyor. Bir de şöyle bir şey var. iPhone'un on dörtte ondan önce pasaport üzerinden açıyoruz demek. Tabii ya ona gerek yok. O yüz yirmi günlük kullanma süresi olduğu için açsan da açmasan da kullanabilirsin. Yani eSIM'i aktif ettiğin gün kullanırsın. Bu eSIM muhabbeti de şöyle, daha belki Düz iPhone on dört almadım. Pro aldım ama yanılmıyorsam sekiz yüz doksan dokuz mu yedi yüz doksan dokuz euro gibi bir şey olması lazım. Şeyi anlatıyordum. eSIM normalde siz eSIM'de E yani dijital I M E I numarasını operatöre bildiriyordunuz. Operatör sizin I M E I numaranıza hattınızı tanımlıyordu. Bu telefonlarda yeni bir özellik çıkarttılar. Yani eSIM'in sistemini değiştirdiler. Siz kendi telefon numaranızı eSIM'e kendi içinde tanımlayabiliyorsunuz. Evet, şu anda telefon açıldı. Yani bayağı da hızlı açıldı. Bilmeyenler vardır belki. Bu da bizim köpüşümüz. Kendi adı Ayı olur. Ee, biraz tabii şimdi sim kart falan değiştirmem gerekiyor. Ufak bir ara vermem gerekecek. Bakayım sim kart yuvam nerede? Wi-Fi'den kullandığım için sizi biraz bekleteyim.
نه، یوتیوب نمی‌رسم. الان یه فیلم ها زدم، یه Agentur زدم و هرچی Auftrag میاد پخش می‌کنم به این ور. کارهایی که نمی‌رسم خودم انجام بدم سی درصد نگه دارم.
İki saniye bekleteceğim arkadaşlar sizi. Bir yandan da işlem yapıyorum.
پیش میاد مثلا دو تا booking همزمان دارم، یکی میدم به یکی دیگه، سی درصدش نگه دارم خودم.
Sim kartımı takmayı unutmuşum. Yani direkt internetimi falan hep oradan kullandığım için sim kartımı takmamıştım.
اینجوری الان یه چیز بین سه و چهار هزار تا میاد. بعضی از ماها هست پروژه دارم بالای پونزده هزار. اینجوری ویدیو هست مثلا بهم بودجه میده پونزده هزار تا، ده هزار تاش خرج می‌کنی، پنج تاش می‌مونه.
Paylaşırken kullanıcı. Kullan tabii ki. Ee, vazgeçtim. Hücresel ayarı ayarla.
یه بار.
Hemen şuradan bakıyorum. Bir yandan da telefon ayarlamalarını yapıyorum arkadaşlar. Yeni telefona sim kartı aktardım ya. iPhone ayarlamayı bitirin diyor. Normalde e, iCloud'un Wi-Fi üzerinden aktardığı şeyler Apple Pay'i ayarlayamıyoruz. Hücresel ayarlamayı bitirin. iCloud'un Wi-Fi üzerinden aktardığı bilgiler sadece sizin datalarınız. Yani programların kendilerini almıyor. Bakın mesela şöyle hafiften göstereyim size. Hop. Mesela telefon numarama kadar hepsini buradan alın. Bak görüyor musunuz? Numarası bu programı desteklemediği için bu telefonu aktarılamıyor. Bu özellik SIM'e aktar. Birinci. Diğer yakındaki aktarımdan aktarın. Hücreseli ayarlayın diyor. Yakındaki aktardım. Bir yandan sizi arada kesinti yapabilir.
Dynamic Island'ı görüyorsunuz. Bunları ben geçeyim. Daha sonra yaparım zaten. Vazgeçtim. Turkcell Wi-Fi zaten kullanabiliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım mesela Apple Müziği açayım. Müzikte bazı şeyler vardır. Tabii dataları oradan aktarmıyor. Dediğim gibi normalde hemen üst tarafa bakıyorum. Hemen bakıyorum. Şöyle bir iki arama yaptım. Şey arıyorum hani ne derler? E, Dynamic Island'ın desteklediği müzik veya atıyorum bir program aradım ki oradan en azından ne var ne yok onu görebileyim diye. Açtım. Bakalım. Hop. Bak gördünüz mü? Üst tarafta şey oluştu.
Jetzt könnte das wieder einrichten ganz normal.
Orada bir seçenek oluştu. Burada şu anda müzik çalıyor.
Mit euren Daten allem drum und dran, Apple I D und Passwort.
Hemen de bir kameramı siliyorum.
خودمون پنج بیشتر نداریم.
Bakın burası artık dokunmatik oldu. Yani burada dokunduğunuz zaman hop gördünüz mü?
هر مدل فقط
Hop aktardınız burada.
چهارده داریم، نهایت داریم.
Şöyle basılı tuttuğunuz zaman menü geliyor.
Pro Max Pro Max
Bu müzikler nereden geldi? <laughs> İnanın hiçbir bilgim yok. Yani benim aile hesabım olduğu için oradan kullanan arkadaşlar vardır. Cüzdanımı açtım. Evet, dönüş bilgilerim burada. Çok da açmayalım. Hop. Evet arkadaşlar, telefon böyle. Mor renk bayağı güzel. Yani kasa olarak çok bir görüntüde farkı yok. Şeyi soracaktım, soramadım onu. Normalde on üç Pro ile on üç, on iki arasında fark var mı diye kılıflarında. Çünkü bazılarında fark oluyor. Yani tam tuşların yeri uyumsuz olabiliyor. Normalde uyumlu diye söylediler ama deneme şansım olmadı. Bir de ben kılıfı zaten kullanmıyorum çok fazla. Hani kılıf var mı yok mu çok da benim için şu anda önemli değil. Çünkü kullanmadığım bir şey. Bir yandan da cihazı falan kurcaladım arkadaşlar. Karşımızdaki arkadaşlar da biraz sert sert bakıyorlar. Onlardan da şey yapmamaya çalışıyorum. Papara yememeye çalışıyorum. Onları çekiyormuş gibi görmemek için. Bakın geçen sene mesela atlanan detaylardan biri de buydu. Normalde iç kulaklık geçen sene buradaki, yani iPhone on ikiye kadar şu ortada olan iç kulaklık şu yukarıya alınmıştı. Bakın görüyor musunuz? Yani çerçeveyle camın arasında çok ince bir kel, çentik gibi bir şey var bakın. Oraya alınmıştı. Bu zaten yani bir önceki yıl bunun hazırlığı geliyordu. Hani orayı alt tarafı boşaltma Parmak izim tabii kaldı. Ha bir de onu göstereyim. Bakın şu anda görüyor musunuz? Ekran soldu. Bu e, Always on Display özelliği. Yani normal Apple Watch yedinci nesillerde, sekizinci, altıncı nesillerde olan, hatta beşinci nesillerde olan bir herze düşürüyor ekranı. iki yüz hertzlik ekran bir herze düşürdüğü zaman görüntüyü görebiliyorsunuz. Ama ekran kapanmıyor. Yani ekranımız en kötü hep böyle kalacak. E bu da nedir? İşte bildirim geldiği zaman, bir şey geldiği zaman görüyorsunuz. Bakın hop canlandı. Şimdi biraz durduğu zaman kapanacak kendi. Turkcell'e Wi-Fi üzerinden bağlanıyorum. Bu wallet'ımdaki şeyim artık bir ihtima- ihtiyacım kalmadı. Normal sipariş aldım. Burada mesela bir bug'ı var. Ee, sipariş alıyorsunuz ama o siparişi alsanız bile o gün boyunca ana ekranda duruyor. Hemen şöyle bunu kapatayım. Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şey var mı? Düz iPhone ne kadar onu sormuştuk yani. Sorularınız yoksa döndükten sonra canlı yayında gene birçoğunu anlatırım. Şimdilik ben burada dataların yüklenmesini bekliyorum. İşimiz bittiği zaman akşamüstü yolcudur Abbas. Ankara'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.